Şunları okuyup da öyle şey yapalım.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Horror M C P'nin ikinci partıyla karşınızdayım. Yanımda tabii ki Ali var.
Vurmayı kapattın mı?
Hayır. Ben onun şeyin arasında olduğum için uğramıyorum.
Kayıt
Prof welcome back kid.
Kayıt. Evet arkadaşlar, birazdan geliyoruz. Gravel'ları kırabilirmişiz.
Ben yapayım mı? He, welcome back kid.
Ee, ne var?
Tekrar geldin çocuk diyor bize.
Off Brightness'ı Brightness'ı yüzde elliye yap.
You very good. Sen çok iyisin diyor. Tamam. Well think this time kill you easily.
Good luck kid. Evet, evet.
Oh.
Yine mi geldin diyor. Evet.
Off difficulty.
Oo, sırada one, two.
Play. Dur bekle bekle.
Son bölüm değil brightness. Oo, boom.
Evet biliyordum bunu. Şimdi biz öleceğiz, oraya ışınlanacağız.
Aşağımızda T N T. Öldük.
Evet, tamam.
Evet. Menüye geldik.
Evet. Ne var orada?
Torch.
Torch mu var?
Evet, her zamanki gibi. <laughs> Adamın vazgeçilmez şey.
Evet. Sporlar. Prof e, e, good, rip. Lan Prof P ölmüş. Mezar orası.
Profesör. Profesör. <laughs> Tamam, biz bunu kutsal sayıyoruz, gel. Kapatalım, kimse girmesin. Gel bura mı?
Gel lan buraya.
Ee, Profesör Plus Room. Aha. Profesör Plus'ın odası. Gel. Huh. Chest'te ne var? Chest yok mu?
Grev var.
Aha, Wither kesmiş ya adam burada.
Aa, stick buldum.
Profesör Plus Wither kesmiş.
Adam pro.
<laughs> Bir de odanın içinde.
Boş saksısı var adam. Stick'imiz var bu arada. Gel buraya. Ben şuraya açacağım. Burası daha güzel.
Ya geçemedim. Bunun arkasında bir şey yok.
<laughs> Bir dakika, orada ne yazıyor?
Tuvalet.
Toilet.
Tuvalet.
Bu adamın tuvalet sevdası ne ya, anlayamadım ya.
Hı.
Yapan adamın.
Adam tuvalete çok.
İnek sesi geliyor.
Gel. Buradan gel. Buradan devam ediyoruz. Yine labirent var. Biz dümdüz mü gidelim?
<laughs> Evet, çünkü diğerleri de bu tarafa götürüyor.
İngilizce K K K.
Çek.
Heh, açıldı. Gravel'ları kıralım ya. Şuraya, şuraya bakarız. Şimdi. Ha ha ha, bir dakika. Şuraya koyayım da. Ha ha ha, so far. Good enough for my time. Ne diyor?
Aha, lan niye kırıyorsun? <laughs> Adam.
Bakayım. Profesör, Profesör Plus'ı bu mu?
Bu, bu sefer kaybettin diyor.
Bizi mi?
Did Emperor of Obsidian was good. Ay, kırıp durma ya.
Ya o
Lan. You already no. Dur
Brightness şu an ellide yani. O kadar. Değil mi? Kırayım mı?
dur çekil. Bu sefer kaybettin diyor.
Ne diyor?
Bu sefer öleceğim falan diyor ya.
Ne, nere bura?
İyi şanslar diyorsun.
Need a lever open the door diyor, tamam. Biz buradan devam edelim.
Gelsene. Şu, bence şuraya taraf. Çünkü burada ışık var. Bura değil. Sol, sol taraf. Bura mı?
Evet. Need key, key var mı hala sende? Key burada.
Ha, orada bir tane chest olacak. Başka bir yerde.
Ha burada evet. Key buldum.
Heh, hadi.
Geç.
Lan ha, ne oldu?
Şimdi chest mi arayacağız? Aha. Lever.
Adam hemen buldu ya.
Saati de buldum.
Biz yine de şöyle bir baktık.
Ama ne olur ne olmaz yani.
Yok başka bir şey.
Tamam gel. Lever'la bir yere atacaktık öyle göster.
Orada ilk girişte bir kapı olabilir.
Aha.
Lan, lan neredesin?
Odunu takip.
Adını göremiyorum. Şuradan gidilmiyor. Ha tamam. Şu taraftan olabilir. Oğlum neredesin lan sen? Şu tarafa mı gitti? Ha doğru. Tamam çözdüm. Bura değil mi?
Gittiğimiz labirentten çıkmayı bilmiyor.
Bence değil. Bence diğer taraftı ya.
Gel gel burası. Buraya koydum lever'ı. Oha.
Aha özür.
Oha. Oha.
Bir tane aldı. <laughs> Şunun iki ben alan hepsini niye alıyorum?
Aha tamam.
<laughs> Bunu on tanesini bırakıyorum ben. Sen de otuz ikiyi bırak. Yarı yarıya. kırk iki olacak hepimizde. Dur bir dakika. Ben şu onluğu bırakıyorum sana. elli iki oldu. Ben şuradaki.
Tamam neyse.
Tamam burası senin.
Ne diyor? Çekil.
Ya bu
You should select the, uh, your hard diyor. Ne diyor lan bu? Difficulty on, easy, normal veya hard'a alabilirsin diyor daha.
almayacağız biz.
Daha aç.
Ne? Ama burada zombilerle. Tamam lan hadi alak. Şuraya geçecek öyle alak.
Zaten diamond'ımız var.
Burada şeylerle kapışacağız, zombilerle, o yüzden diyor. Hard'a mı alak? Easy alak.
Normalde. Hı.
Lan bebe zombi.
Lan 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 lan.
Ya şu bebe zombilere vurmak çok zor.
Aynen.
Oğlum niye hepiniz bana gidiyorsunuz?
Lan. Pardon.
Canım yarım kaldı.
Ciddi misin?
Ciddiyim, hemen şuraya doğru yardırıyorum ben. Ali onu bana vurdurma. Heh, tamam. Gel.
Ciddi misin sen?
Evet. Tabii ben üstüme şey giymeyi unutmuşum.
Bir de gidebilseydim ha.
Yine aynı şekilde bir bitiş.
Bitti mi?
Evet. Kısaydı bu. altı dakika sürdü. Diğeri yirmi dakikaydı.
Ciddi misin? Bitti mi bu?
Evet.
Vallahi de.
Vallahi.
Oha.
Çok eziksiniz.
Bence biz bunları birleştirip atak.
Yok ya, ben de. Üçüncü parta geçeceğiz.
Videoyu durduralım. Veya bitecek.
Evet beyler, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bay bay.